yirmi on merkez.
Alo.
Arkadaşlar biz bize verilen emdiğimiz sütün gereğini yapacağız.
Hı. Nerede?
Her arkadaşım görevinin başından ayrılmıyor.
on sekiz kişi mi?
Türk savaş uçağı Türk milletini mi bombalayacak?
İçeri girmişler.
Hayır, senin gibi geri zekalılar belki korkar da aklı başına gelir.
Tamam.
Onu sağlayacak.
Ben Türk evladıyım. Hiç korkmadım, korkmam.
Nereye?
Sen kendini düşün arkadaş.
Hı? Hı?
Köpek kimin köpeğisin?
Bizim bizimkiler şey yapıyor Sayın Müdürüm.
Ne o? Tank mı? Ne yani? Hı. Bir şeyler çıktı ama değil mi? Çengelden çıktılar.
yirmi on merkez. Siz cevap vermiyorsunuz.
Çengel şey yok. İyi. O kapıya da araç koysunlar ya.
yirmi on merkez.
Tamam.
P K K'nın sarkı, sarkma yapan unsurlarına cevap verir gibi vermeyin.
Tamam.
Bu insanlara cevap vermeyeceğiz. Biz görevimizi yapacağız. Tamam.
Emirleri takip ettim efendim. Tüm birimlerimiz, tüm birimlerimiz Sayın yirmi onun emirleri doğrultusunda hareket edecek. Asla geri adım atmayacak bir şekilde takip edelim.
Hiç kimse, hiçbir arkadaşım bu vakte kadar yaptığı hizmeti ben biliyorum. Hiçbir arkadaşım bir santim geri adım atmayacağından da adım Mustafa Çalışkan kadar eminim. Arkadaşlarım Allah korusun, herkese kolay gelsin.
Nereye?
Jandarma yerinde.